Buyur hayatım.
Oh! Dua edin lan! Dua etmeyene yok. Kazanırsam yarına da bir tepsi baklava, oldu mu? Hadi. <laughs> Al bakalım. Ha, ha, şöyle. Uzat. Ha. Hı. Al sen de bir tane bakalım. Getir. Acele etmeyin. Ha, uzat sen de. Al. Hı. Hadi bakalım. Ne o kız?
Cuma abilere.
Ha.
Boşalınca gene gel.
Erkekliğini sıyırıp nereye bıraktın bilmem ki. Bir yolda avradım diye sahip çık bana, ne var? Umumhaneye düşsem uyur gezersin tintin. Ağzını aç da bir şey de bari. Fabrikada ne iş göreceksin diye dört sıpayla.
İş bulsam ki desem, otur çocuklarının başına desem.
Herkesin kocasına iş var, sana yok öyle mi? Bir evini geçindirmekten aciz senden başka kim var? Çık şu mahalleye bir dolan. Dalımdan sen in bari. Dört çocuğu doyurduğum yetmiyormuş gibi. Canın kapıda yatmayı çekti herhal. Kahvesiz duramadın değil mi? Ben kalem içi dürtükleyeceğim, sen gelip zıkkımlanacaksın he, öyle mi?
Bir gören olmadı ya.
Bu lafı ezberledik kızım. İtler gördüyse bilmem.
İtler de biliyor, adamlar da ya, ne bileyim niye korkuyorsam.
Korkunu en iyi kim alıyor kız? Çok kalmayacağım, gece vardiyasına döndük bugün. Acelen ne kız?
Özlemek günah mı?
Hadi eyvallah. Güle güle. Güle. Sen git gelirim.
Oldu.
Kesin bir cevap sorayım dedim. Alıyorlar mı?
Sen dört fotoğraf hazır et, bir yol bulurum ben.
Oldu ederim, hemen çekinirim.
İyi.
Bir vesikalık fotoğraf... E...
Buyurun çekelim.
Limon. Limon var. Taze taze limon. Limon.
Öyle bağırılmaz bak hele. Tazesi makbul değildir bu meretin. Sesini çıkar biraz. Limona gel limona, vitamin bunlar, yatak limonu. Bir tanesi bir bardak dolduruyor, sulu sulu, limona gel.
Bir tanesi bir bardak dolduruyor.
Bir tanesi bir bardak dolduruyor, sulu sulu, limona gel.
Sulu sulu yataklık bunlar.
Bir ba...
Tamam. Bir tane de artistik çekelim.
Bilmem ki.
Bilirsin. Ne olacak canım? Hem ben sana poz verdiririm.
Güzel çıkarsam cama koyacaksın ama.
Güzeli güzel çıkarır benim makinem. Hele sen şu başörtünü bir çıkar bakalım.
Yapma.
Benim bu kadar güzel saçım olsa...
<laughs> Dur tarayayım öyleyse. Yalnız sen karışma. Ben kendim poza dururum.
Babacığım, babacığım.
<laughs> Kız senden hiç rahat yok mu bana?
Ninem dedi öğlen olmuş.
<laughs> Öyle mi olmuş? <laughs> Ayran getir bana.
Aygül'e git, Aygül yapsın ayranını.
Sen ne diyorsun kız?
Hafize abla görmüş bu sabah. Geçen gün de dükkanın önünde, ha? Yalan mı? Karı koca gibi yürüyormuşsun yolda.
Bana bak, elin karısının günahını almayın.
Sabah atılmadı mı önüne? Bana kocamdan hayır yok, sen benim kocam ol demedi mi ha?
Karnından laf çıkarma.
Çıkarma ha, çıkarma. Feride'ye çıkarma, Aygül kahpesine çıkarma ha?
Allah'ın gücüne gider be. Kadın namusuyla iş arıyor, siz evde oturup herkese kahpe diyorsunuz.
Anama de, hocaya gidin. Gecikmeyin ha!
Ataya saygıyı boşladınız gene iyice. Karını seversen de döversen de sesin içeride boğulmalı. Biz anadan babadan öyle gördük.
Bir bacımın kızı lan! Gönlünü kırmak için mi aldım getirdim köyden? Kalıbından utan!
Siz bu hale getirdiniz onu. Şımarta şımarta.
Şehirli avratlara benzetemedin karını değil mi? Başını kıçını atsa beğenecek miydin ulan ha?
Zeytinyağlı yiyemem aman, basmada fistan giyemem aman, basmada fistan giyemem aman. Ben alıştım güzele, çirkin... İt gibi de sırt arıyor. Bir kuru kafanız mı eksik lan?
Ve subhanallah!
Ağlama yolunu öldüğüm, ağlama. Hepinizden usandım vallahi.
Cuma gelmedi mi?
Gelmedi, görmüyor musun?
Sen git, ben ardından yetişirim dedi yenge.
Ölüsü yetişsin. Yalan.
Tövbe de yenge, tövbe. Üç kuruş için. Yazık yazık. Benim böyle gül gibi bir karım olacak da. Maşallah.
Babanızı kahveden alıp gelin çabuk.
Dur lan!
Bu dünya böyle işte. Benim böyle güzel bir karım olacak da.
Babam burada mı?
Kim lan baban?
Cuma.
Aygül anan mı senin?
He.
Anan dövüyormuş babanı, doğru mu lan? <laughs>
Ulan sen elin namuslu karısına!
Dur, dur hele hemşerim, bir anla dinle!
Elin avradının başına ne bekliyorsun lan dürzü?
Verirken iyiydi de isterken günahtı değil mi?
Hala konuşuyor bak, yüzüne tükürdüm hıyarı!
Yeter, boş ver!
Bekçisi olduk Cuma'nın karısının be!
Aman! Piş, piş, piş. Al canım, al. Al yavrum. Ananın kaderini ağla dur.
Aygül! Ne oldu?
Eve ekmek getirmenden vazgeçtik, namusumuza sahip çık bari. Fabrikaya işçi yazıldım, haberin olsun. Senin yatağın kahvede değil mi? Yurdun yuvan Zeynel'in ora değil mi? Git seni Zeynel doyursun. He desene. Gözünü yere dikme, yerin ne suçu var ki yeri suçluyorsun hep lan?
Yolcu gelmiş göbek atmış.